Bu kadar karı götürüyor, kız götürüyor. Bu kadar başarılı. Şu attığın video nedir? He? Biz düşmanın karşısında bununla mı çıkacağız?
Abi şey şöyle düşün. Beni çok güzel hareketler bularak...
Ben seni Murat Boz yapmaya çalışıyorum. Sen Bülent Sertaç gibi oldun lan.
Abi oyunculuk
İzzet Yıldızhan mısın lan sen?
teklifi geldi o videodan sonra.
Gelir tabii. Flash TV'de gelir. Azgın Yenge filminden.
Azgın yenge mi? Niye? Bence güzel bir...
4.2 milyon, 5.3 milyon. Onur'un kardeşine bak. Sana bir şey demezler. Onur'un itine bak derler. Bak.
Abi, ne iti abi, ne güzel işte. Bizden başka kimse yok.
Neyi güzel lan?
Biziz yani, bu bunun göstergesi bence. Etek giyince kadın olmuyorum abi.
Olmuyorsun da. Düşmanlarına fırsat veriyorsun ama.
Daha çok düşüyorlar bana.
İç çamaşırı mı giymiyorsun?
Giyiyorum. Onda giyiliyor canım. Giyilmiyor mu?
Bu Yeliz'le olan muhabbet nedir Yeliz'le olan?
Ne olmuş?
Ben de sana soruyorum, ne olmuş?
PK attık bugün. Saçını kestirmişsin dedim bacım.
Tamam. Ağzını suyunu sil, ağzını suyunu sil ha.
Saçını kestirmişsin bacım dedim. Sonra dedi ki bu ayıya bak nasıl dedi. Dedim ha dedim aynı bana benziyor. Dedi ki Onur da böyle dedi. Ama dedi burada bir tane daha ayım var. E dedim onun ismi de Mef olsun. Abi sonuçta biz sevdiklerimizin arkasında.
Mef bak. Bir mahalleye 2 ayı fazla Mef.
Ama bak bir muhabbeti dinle. Ben de dedim ki sonuçta sevdiklerimizin her daim arkasındayız. Bu dedi bir tane daha ayım var, o da marul olsun. Onu ben söylemedim vallahi. Onu Yeliz söyledi.
Tamam, sen sevdiğinin arkasına geçme. Her sevdiğinin.
Yanındayım. Tamam yanındayım ben.
Yanına da geçme. Boş ver.
Ne yapacağım abi?
Hiçbir şey.
Bir de son fotoğrafıma yorum atmış, onu konuştuk dedim. Teşekkür ederim.
Tamam, neden atmış? Ne atmış son fotoğrafına yorum?
Maşallah kardeşim yazmış. Abi
Hadi al arkadaşlarımızı al, kardeşlerimizi al.
biliyorsun yani bunlar şeyli o.
Bilmez miyim canım? Bilmez miyim?
Abi dün Gökçe bir olmuş, ben şaşırdım, helal olsun. Bu ne lan? Niye böyle giyinmiş bu? Bugün neredesin sen?
Dün 500K'yı aldı ya, 500K'yı aldı, kıyafet almış. Bak.
Bugün nerede bu?
Şuraya bak, şuraya.
Aynı yerdeyim. Karşı koltuktayım sadece.
Senin şu tipine, şu giyim tarzı, şu makyaj yakışıyor mu lan? Yakışıyor mu?
Onur abi bana etek yakıştırmıyor. Bu kıza güzel şeyler yap.
Sana etek daha çok yakışıyor.
Aa, bu arada hakikaten ben onu yazacaktım da yazmadım.
Gökçe.
Ya Allah sizi kahretsin ya.
Mef'in fiziği benden güzel.
Abi 14 yıl futbol oynadım. Normal fiziğini bırak da güzel olsun.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Mef, karılardan daha karısın Mef. Gerçekten karılardan daha karısın.
Abi aura meselesi bu.
Evet.
Aura.
Doğru.
Abi, abi. <laughs>
Doğru vallahi doğru.
Arkadaşlar Nur'u göremedim o yüzden. Nur 7-7-7'de kazandık.
Ah be marulum kaldı.
Marul alabiliyor musunuz?
Ah, giremiyorum yayına.
Gökçe güzel olmuşsun kız harbiden.
Gökçe. Şu üstünü başını düzelt.
Sağ ol lan.
Üstünü başını düzelt.
Ne? Ha.
Bu arada tebrik ederim.
Bülent Ersoy gibi olmuşsun.
Ne gibi?
Bülent Ersoy.
Ha, tamam.
Şuraya bak.
Tebrik ederim. Birdeymişsin güzel bir şeyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet. Sıralamaya bak Gökçe istersen şimdi bir.
Ama bu alışkın olduğumuz tablo.
Bakalım.
He.
Ha.
Krallar alın, al, kimi alalım?
<laughs>
Only Nur nerede Only Nur? Emine yayın açmış mı?
Rabbim, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika
Rabbim
Sen bize bir şey
dur arkadaşlar.
dilimizi aratmasın.
söyledi mi?
Mef, Gökçe.
Söyle.
Bir dakika Only Nur'a teşekkür edeceğim. Bir dakika arkadaşlar hiç konuşmayın rica ediyorum sizden. Çok zor ama. Only Nur. Gerçekten sen içi dışı çok güzel. Yüzünün güzelliği, kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. Gerçekten olağanüstü bir kızsın. Sana çok teşekkür ediyorum. Bir saniye kala aldım biri.
Benim aslanımı at.
Bir saniye kala.
Benim aslanımı at. At, atacaksın ya. Kaç kere bir yaptım seni. Benim aslanımı atacaksın.
Ne alakası? Sırası mı bu? Sırası mı?
Bana ne? Bana ne?
Nur sen aslan mı attın?
Ben
Yok oğlum manyak.
Ya üf.
Hayır, bana aslan at. Ya bana aslan atacak bak Mef. Kaç kere birinci yaptım.
Only Nur bak
Anladım.
Tamam, büyü yaptım bak.
böyle bir şey nasıl atamıyorum diyorum sen. Sen özürlü müsün abi?
Büyü yaptım. Totem yaptım.
<laughs> Sen anlamıyor musun?
Ya sen serbest hocam.
Jetona çevirme yok. Jetona çevirme de yok bende.
Var
Serbest Hoca
Hediye atma
var.
Universe almış az önce.
büyüsü mü var?
Oğlum yanlışlıkla 72 milyonu çeviririm diye korkuyorum.
Onur benim paramı ver. Benim param ver. Benim aslanım at.
Tövbe estağfurullah bak bu yanlış anlaşılır.
Gerisini
Airframe'i ver. <laughs> Öyle anlaşılır. Hayır.
beni ilgilendirmiyor. Benim aslanım.
Gökçe ne yapıyorsun?
Tamam Only Nur buluşalım o zaman nakit olarak karşılayayım.
Ya benim aslanım at. Ben aslan istiyorum. Bir daha yap.
Ama aslan aslan atılmaz dedim ben.
Abi
Ters yedi yedi yaparım valla.
bir kardeşin olarak mevzuyu öğrenip yardımcı olabilirim.
Şimdi gel bir PK atalım, PK atalım.
Benim hakkım bence Mef.
Nur gel.
Tamam.
Ya belki aslan alır Nur. Nur aslan alırsan benden sayılır ha şu an.
Tamam. At.
Mef.
Aslanımı at.
Şimdi Nur benim her yayınımda 7-7-7 inşallah birinci olursun diyor.
Ay.
Ne zaman yapsam bir oluyor.
Yayında ben 10. iken 15. iken son saniyede birinci oldum iki kere Nur sayesinde.
Maşallah.
Evet.
E ne güzel.
Olağanüstü bir kız. Çok hem de.
Ama ne var acaba bunda? Nur ne yapıyorsun? O ne lan?
Ne yok ki? Bak.
Nur bana bakarak ne görüyorsun? Bir sene sonra neredeyim?
Ya Mef görüyor.
Hislerim çok güçlü.
Sana çık görüyor bakınca. Ya ne alaka şimdi sana bakınca ne görüyor?
Ne yapayım? Aslan mı atayım
Ben kendi adıma...
Hep kendin, hep kendin ya.
yayını kapatayım?
Allah senin belanı ver. Sen mi
Hep
Bizi görünce ne
söylüyorsun bunu?
sen, hep sen ya.
Bunu sen mi söylüyorsun lan dört göz?
Bize bakınca ne görüyorsun?
Sana daha ne yapayım lan?
Dört göz değilim ki şu an. Oo.
Sana daha ne yapayım lan?
Oo. <laughs>
Vay vefasız.
Oo.
Allah seni kahretsin vefasız karı.
Ya benim aslanımı atın ya. Ben aslan istiyorum ya.
Hala aslan istiyor ya. Tamam bana bir şey söyle. Olursa ben sana 3 tane atacağım.
Ne saçmalama lan. O kadar da değil.
İnşallah aslan gelir şu an.
Ne anlatıyorsun be oğlum?
Nur'a.
Abi bir sene
Nur'a Nur'a.
Nur.
sonra biz burada mıyız be? Aman hayırlısı. Yarınımız belli değil.
Belli olmaz. Ben de öyle başladım. 4 sene olacak neredeyse.
Doğru bu arada, yarın belli değil.
Yarınımız belli değil. Bak 2 gündür.
Mef bir sene sonra burada olmayacaksın sen.
Abdullah engeller misiniz?
Buraya ihtiyacın olmayacak yani.
Nur, sen beni çıkarsız seviyorsun, ben de seni.
Aslı teşekkür ederim.
Aramıza asla sokmayalım.
Ya ne alaka lan?
Gökçe ne dedi?
Cimri.
Nur yapamam yapamam, anlamıyor musun sen?
Kim? Ne yapıyorsun?
Yapamam.
Cimri.
Ama hesap ederiz böyle 10 yayındaki toplam 30K'ya denk gelir. Evet arkadaşlar iki katı.
Cimrisin o. Sen cimri.
Abi 100 kişi. 100 kişi.
Mef cezalı yapıyoruz, tamam mı? Cezalı.
Herkes tek.
Aha.
Nur tek mi?
Herkes tek olmasın, ben kötü kaybederim o zaman.
Tamam herkes tek değil. Takımlı lan.
Bakın.
Takımlı.
Tamam tamam.
Evet.
Şarkı versene bana. Ne haber kız?
100 kişi, 100 kişi.
Şş, dün gururlandırdın abi beni. Aferin sana. Ben yokken böyle benim kılıçlarımı da çek olur mu kardeş?
Ne yapayım, ne yapayım?
Niye böyle giyindin? 100 kişi, 100 kişi. Hadi şarkı ver.
Onur abi bir şey diyor.
Duyuyor musun?
Kime koyayım?
Kim olursa duyuyor musun beni?
Kim o? Duyuyorum abi. <laughs>
Tamam sana bir şey dinleteceğim, dinle.
Tamam.
Diyeceksen manzara bu taraf.
Dinle dur. Bir dakika. Bekle. Arkadaşlar devam. Arkadaşlar devam devam. Lan hadi açılsana.
Abi ne anlatıyor?
Hadi ya, niye ya?
Dinle Mef.
Tamam.
Bence insanları kader ayırmaz. Bence insanları insanlar ayırır.
Arkadaşlar devam.
Benim için de kolay olmadı.
Arkadaşlar onun kafasını da karıştırıyorum şu anda alamasın hediye diye. Kafasını karıştırıp aklını bulandırıyorum.
Duygusuz, duygusuz senin kafan karışmıyor mu bu sesle?
Ona ne oldu acaba? Sizi bırakıp gittikten sonra.
Duygusuz ya.
Amma yaptın sen de, ayrılmışlar, adamı öldürmemiş ki. Daha sonra gördün mü peki?
Vali Baba! Vali Baba!
Evet.
Takımlı.
Yıllar sonra yanına gittim.
Arkadaşlar 30 saniye.
Abi takımlı.
30 saniye. Only Nur hadi Only Nur. Only Nur.
Ya ne yapayım? 7 7 ben 9.
Only Nur bana güven,
Hadi Gökçe hadi.
Takımlı.
bana güven, bana güven.
Erkut.
Vur ateş.
Son 30 saniye takımlı. Chat.
Hadi. Hadi anna na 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 na.
Yardım edin. Orhan Baba tek başına savaşmasın. Chat yardım.
58 hadi hadi lan tek hadi hadi.
Chat yardım ya. Ay Nur'un sesi. Chat yardım chat. Orhan Baba.
Hadi. Lan hadi.
Orhan Baba ne yaptın? Ah be. Orhan Baba yetişmedi. İkinci yetişmedi. Yetişmedi.
Oo işte.
İşte bu. Yetişmedi.
Only Nur. Bana güven dedim sana değil mi?
Pusuları yarıda kaldı.
Bana güven dedim.
Attı yetişmedi.
Pusuları yarıda kaldı.
Bana güven dedim sana değil mi?
Orhan Baba yetişmedi.
Ya çek.
Şşş. Şşş. Çakalların hükmü aslan ayağa kalkana kadar.
Senin gözün.
Yetişmedi.
Kes lan! Kes! Yetişseydi lan o zaman.
Abi senin gözün nasıl çıkıyor öyle?
Ben her şeyi yaparım Mef. Haberin olsun. 1.9 oldum bugün ben de.
Ceza ver. Ceza ver.
Vallahi.
Tebrik ederim.
Evet bugün ben de 1.9 oldum.
Vay. Hadi gel elden gel.
Vay. Ne?
Nasıl yani? Ha gel hadi. Al.
Tebrik ederim baba.
Tamam, teşekkür ederim.
Yakışan budur bize.
Tebrikler.
Benim 2 milyon olmam lazım ama şimdi bugün.
Ol hadi. Abi Onur Sermiş.
Arkadaşlar 100 bin kişi takip edebilir mi?
Şu an, bugün, hemen.
100 bin.
Evet ya.
Abartma Onur.
Ne oldu Gökçe?
Şu an toplamda kaç kişi var yayınımızda?
Olamaz mı?
Olabilir tabii ki.
Gökçe kaç kişi var?
5100.
Nur senin.
875.
Senin Onur abi.
O hayatta değişiyor ama.
Oho.
Bir kişi mi?
Ne bir daha söyle.
Kaç kişi var? Bakalım kaç kişi var? Topla bir takip et.
2 milyon olmama mı?
Hayır, yayınını izleyen.
Hayır hayır.
Yayında totalde.
24 ha, totalde toplam şu an anlık mı?
Anlık.
Anlık.
24 bin.
Tamam.
24 bin, 17 bin daha, 35 bin, 5 bin daha, 40 bin, 800 daha, 36.
Sen özürlü müsün abi? Sen oradaki 17 bin kişi beni takip etmiyor mu hiçbiri?
Belki etmiyor.
Ha etmiyor, al etmiyor.
Abi 17 bin kişi var şu an beni izleyen. Seviyor mu beni sen?
Tamam oğlum onların yarısı benim lan zaten.
İşte takip ediyor mu?
Gökçe'de kaç kişi var Gökçe? Kaç kişi var sende?
5000. 5000.
5000 de benim onun.
Abi Mef'i değiştireyim mi? İsmini. <laughs>
Bir tane adam var Meg diye, senin aynı biliyor musun? Meg.
Mek mi?
Vallahi billahi her şey aynı. Meg diye ben onu destekleyeceğim artık Meg.
Ana.
Kim o?
Instagram'a gir bak. Meg bilmiyorum her şeyiniz aynı ve 400 bin takipçisi var, adı Meg.
Memo merhaba.
Evet Nur.
4.8'e düştük.
Only Nur.
Evet.
Neyi düzeltir miyim?
Gökçe'ye ceza verir misin?
Hı?
Ya ben veremem ceza.
Versin.
Ben üstüm ya.
Ver ver.
Ben Gökçe. Ya ben Gökçe.
Ver bebişim ver.
Tamam Mefe ceza ver. Tamam Mefe ceza ver.
Ver ceza ver.
Mefe ceza ver o zaman. Ben Gökçe'ye veririm.
Ver ver bana ver ver.
Acımam.
Bana ver.
Onur abi vermesin bana cezayı.
Sen Mefe ver acı.
<laughs> Sen versen ver.
Bence sen acımasızsın. Sen ceza ver.
Ver bana ver bana ver. Nur bana ver.
Au!
Ya Onur abi.
Bu Ali Baba. Bu Ali Baba teşekkür ederim. Evet Gökçe.
Nur bana ver.
Ne ceza vereyim?
Şimdi sayfaya giriyorsun benim sayfama.
Mefe ne ceza vereyim?
Benim sayfamdaki bütün videoların altına bugün bu noktadaysam senin sayende yazıyorsun. Son 10 videoma.
Aa, bunu zaten herkes biliyor. Tamam.
O, tamam kaldırmak da yok yorumu.
Tamam tamam.
Bugün bu noktadaysam senin sayende
Ya Onur sen ne egoist bir insansın ya.
Tamam canım, bu ceza değil
Onur.
son 10
ki, tamam.
Onur.
videomun altına.
Onur.
Tamam.
Onur. Onur.
Yap şimdi Nur cezasını verirken.
Bir şey diyeceğim bir dakika.
O zaman tamam.
Onur bir şey diyeceğim.
Evet Nur.
Sen ne kadar egoist bir insansın ya. Herkes seninle yayın yapıyor.
Arkadaşlar 2
Estağfurullah.
Herkes Gökçe kadar yükselebiliyor mu?
milyon oldu bu arada. 2 milyon oldum Mef. Mef 2 milyon oldum bu arada. Teşekkür ediyorum. 100 bin kişi takip etmiş.
Oldun mu?
<laughs>
Oo, ben de diyecektim ne ara? 34-35 ne ayak numarası mı Nur?
Nur. Nur cezanı verir misin Mefe? Annen.
Babaannemin yanına gidip uyandırayım kadını.
Tamam o üç kişiden birisi hangisi uyumuyorsa kalk bana sucuklu tost yap karnım acıktı deyip uyandır.
Bir sürü diyorlar.
Uyuyorsa uyandırma.
Ya yazık değil mi ya?
Uyuyorsa uyandırma ama.
Tamam, sucuklu tost mu?
Tamam uyuyorsa uyandırma ama Mef.
Tamam tamam.
Kendim vicdan azabı çekmeyeyim sonra.
Hayır.
Uyumuyorlarsa babana, özellikle babana bana sucuklu tost yap canım çekti demeni istiyorum babana.
Tamam demek.
Tamam ama gülme.
Tamam.
Israr edeceksin yapmam derse de.
Ben nasıl çıkacağım bu sayfadan?
Bak Nur nasıl ceza verdim yapamıyor bak. <laughs>
Babaanne.
Yayını kapatınca yapayım
Babaanne.
Efendim.
istiyorsan.
Gel.
Ne yapacağım?
Gel.
Nereye gideyim?
Gel hadi bana bir sucuklu tost yap bakayım. Gel.
Ne?
Bana bir sucuklu tost yapsana.
Babaanne!
Sucuklu tost.
Ne yapıyorsun babaanne?
Ha.
Benim Dilberay gülüşlüm.
İyiyim.
Dilberay gibisin kız. Ne yapıyorsun?
Oturayım.
Kalk bir sucuklu tost yap Mefe.
Saygısız olun.
Kızlar var, yapar kızlar. Kızlar var, değil bana düşmez.
Bu kızlardan hangisi güzel sence?
Oo, hepsi de güzeller.
Lan ekrandaki.
Vallahi mı?
Ha bunlar. Hepsi
Buradakilerden diyorum, buradakiler.
güzel ha, bu güzel.
Kim?
Hangisi? Hangisini gösteriyor?
Gökçe'yi gösteriyor.
Bu mu?
Evet.
Gökçe'yi göster.
Nasıl güzel ya? Babaanne doğru düzgün bak şu güzel değil mi?
Bak bu Gökçe, bu Nur.
Babaanne yanlış bakıyorsun. Bu mu güzel ya?
Hayır, ikisi de güzeller be.
Ya babaanne bırak Allah aşkına ya. Tamam.
Ya Onur sen ne olsun istiyorsun?
Tamam ben.
Gökçe güzel, Gökçe.
Ya?
O kurban olurum.
Gökçe'yi tanıyorsun tabii, güzel dersin.
Nur benden daha güzel de.
Hayır, Gökçe çok güzel. Onur ne olsun
Tamam babaanne. Sen güzelsin. En güzeli sensin.
Bence de babaannem güzel var.
Bunlar da birbirlerine
Hep uyuyor muydu lan? Uyuyor muydu?
Uzanıyordu, gözleri açıktı.
Ha açıktı değil mi? Aman tamam.
Açık, açık.
Babana bak bir, babanı merak ediyorum ne diyecek.
Babam uyanık mı?
Baban uyuyor.
Ha, al. Onur akıllı ol.
Anne! Yatsana ya!
<laughs> Ha uyanık babam, al uyanık.
<laughs> Hadi cezanı yap. Hadi.
Ya bu evin içinde geziyor.
Niye uyumuyorsun bu saatte? Niye uyumuyorsun?
Senin derdin ne?
Dün seni yatarken yakaladım.
Hayret bir şey. Sen ev içinde ne bekliyorsun ya?
Mehmet tost yap dedim. Babana gitsene tost yapsın bakayım ne diyecek diye.
Tamam ben yaparım.
Sana helal olsun be.
Adam gibi adam.
Uyumuyorsun. Niye uyumuyorsun? Nasıl oldun?
İyiyim çok şükür. Allah razı olsun.
Nazar değdi size nazar.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum.
Vallahi nazar değdi.
Gerçekten öyle. Her şey tersine gidiyor ya.
Vallahi arkadaşlar ekleyin. Instagram var mı Mahmut abi sende? Instagram var mı?
Var.
Arkadaşlar ekleyin Mef'in babası.
Geçmiş olsun Mahmut abi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Instagram'dan ekleyin. İstanbul'a gel. 2-3 gün ben seni tedavi ederim.
Allah razı olsun.
Vallahi bak. He, olur mu?
Nasıl bir tedavi?
Kendisini tedavi etsin sonra onu.
Efendim?
Önce kendisini tedavi etsin diye.
Ya biz bu saatten sonra nasıl olurum artık? Senin oğlunla ben gittik artık. Artık böyle gider.
Allah sizin ipiniz kopmuş.
Onur akıllı ol Onur.
Ardamarı çatlamış bunların ardamarı.
Of ulan babası bile farkında her şeyin ya.
Onur.
Sizin
Efendim Onur.
Senin ardamarın çatlamış ya harbiden.
Ne var ya bak aile ilişkime bak ne kadar sıcacık yuvama bak. Ne?
Sucuklu tost yap diyorsun ya.
yapıyor bu arada ha.
Ciddi mi diyorum? O da senin derdin ne deyip gülüyor. Bak. Ne yapayım?
Annesi de arkadan başka şeyler diyordu ama seni sevmiyor galiba.
Ne yapayım? Kendi babamla yaşayamadığım şeyleri yaşıyorum işte Mef'in babasıyla. Ne yapayım?
Eyvallah.
Evet arkadaşlar marulu alın.
Eyvallah.
Hadi Nur öpüyoruz seni. Hadi görüşürüz.
Nuro görüşürüz Nuro.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Hadi.
Bay bay.
Alın marulu alın marulu.
Açmış mı?
Marul nerede?